Bu emojiyi daha önce hiç görmüş müydün? Komik yüz ifadesiyle insanların ilgisini çeken, internetin her yerinde rahatlıkla rastlayabileceğin, sosyal medyayı kasıp kavuran bir efsane. Bugüne kadar kimse onun hikayesini anlatmadı. Ama Sherlock eleştirmen bu sır perdesini aralamak üzere. İnternetin efsanevi emojisi. Ben Bonirom ve bu da Epic Face'in hikayesi.
Bir İstanbul beyefendisi gibi, bir İstanbul beyefendisi.
Bölüm 1. Epic Face nedir ve nasıl doğdu? Takvimler 2003 yılını gösterdiğinde Pokemon temalı bir web forumu olan Pokemopolis için anonim bir kullanıcı tarafından oluşturulan bir dizi emojinin bir parçası olarak ortaya çıkan Epic Face, diğer adlarıyla Awesome Face ve Epic Smiley, yuvarlak bir sarı yüz, yukarıya kaymış gözler ve geniş bir gülümsemeyle tanınan bir emojidir. Bu emoji, internetin erken dönemlerinde onay, şaşkınlık ve alaycı bir neşeyi ifade etmek için kullanılıyordu. Tasarımcı bu yüzü saçma çocukça sevinç olarak tanımladı ve bu ifade zamanla Epic Face'in anlamını en iyi şekilde özetlemiş oldu. Bölüm 2. Yayılma süreci. Bu basit ama etkili tasarım, 2000'li yılların sonlarında 4chan ve Something Awful gibi forumlarda hızla popülerlik kazandı ve internet kültürünün önemli bir parçası ve dijital mizahın vazgeçilmez simgelerinden biri haline geldi. Bölüm 3. Roblox. Epic Face 2010 yılında Roblox platformunda da kullanılmaya başlandı. Roblox'ta Epic Face, oyuncuların avatarlarını ekleyebileceği özel bir yüz olarak sunuldu. Bu yüz, oyuncular arasında popülerlik kazandı ve zamanla Roblox'un ikonik ögelerinden biri haline geldi. Epic Face günümüzde Roblox'un en değerli avatar yüzlerinden biri konumunda bulunuyor. Bölüm 4. Meme kültürü. Epic Face sadece bir yüz ifadesi değil, aynı zamanda bir kültürel simge haline geldi. İnternetin erken dönemlerinde bu yüz dijital mizah ve meme kültürünün temel taşlarından biri olarak kabul ediliyordu. Bugün bile Epic Face, internetin evrimini ve dijital mizah tarihini anlamak için önemli bir referans noktası. Bölüm 5. Yaratıcı ifadeler ve ticari kullanımı. Epic Face sadece bir yüz ifadesi olmanın ötesine geçerek sanatçılar tarafından fan sanatı ve animasyonlara ilham kaynağı oldu. Ayrıca tişörtler, çıkartmalar ve diğer ürünlerde yer alarak ticari alanda da kendine yer buldu. Bu, Epic Face'in internet kültüründeki etkisinin bir göstergesiydi. Bölüm 6. Popüler kültür. Epic Face sadece internetle sınırlı kalmayıp popüler kültürde de kendine yer buldu. Televizyon programlarında, filmlerde ve müziklerde referanslar verildi. Bu, Epic Face'in kültürel etkisinin geniş bir yelpazeye yayıldığının bir göstergesiydi. Kısacası Epic Face ilk başlarda sadece bir forum için tasarlanmış basit bir emoji iken internetin, sosyal medyanın, oyunların, meme kültürünün ve popüler kültürün etkisiyle günümüzde hala popülerliğini korumaya devam eden ve yıllarca unutulmayacak bir meme haline geldi. Muhtemelen tasarımcılar tasarladığı bu emojinin bu kadar eğlenceli, bu kadar ikonik, bu kadar popüler ve bu kadar değerli olacağını hiç düşünmemişti.